Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni görüntüler, yeni haber ve bilgileri paylaşmaya devam ediyorum. Ozan Akbaba'nın e, yeni programa katıldığı görüntüler geldi. İşte e, Ozan Akbaba, Atakan Özkaya ve diğer oyuncuların programdan muhteşem görüntüleri geldi. Ozan Akbaba dizi hakkında açıklamalar yaptı. İşte sizler için o sahneyi e, videoma ekledim ve yayınlıyorum. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan yeni paylaşımlar, yeni haber ve bilgiler getirmeye devam ediyorum. Diğer oyuncularımızdan da muhteşem set görüntüleri, yeni kamera arkası paylaşımları e, bir araya toplayarak kanalımda yayınlamaya devam edeceğim. Özel hayatlarından yaz boyunca yeni kareler, yeni bilgiler ve Uzak Şehir dizisinden e, yeni haber ve bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Bakalım yeni sezona nasıl gelecek? Bomba gibi hazırlanan e, Uzak Şehir dizisinin birbirinden yeni haberlerini ve yeni paylaşımlarını getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisinden yeni haber ve bilgileri kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.